Ah, sağlam. Sağlam kafa. Hop. Atamıyorum ki. Hop sağlam.
Cebine koy, cebine.
Ne demiş atalarımız? Sağlam kafa. Hop. Ah, sağlam vücutta bulunur. Onun için düzenli olarak hop spor yapmak lazım. Tabii ki bu kadarcık spor yetmez. Biraz da farklı şeyler yapalım. Mesela şöyle bir kapalı spor salonuna gidelim. Orada biraz basket, biraz jimnastik, ne bileyim farklı şeyler yapalım değil mi? Sağlıklı olalım. Hadi gidelim mi? Gel. <laughs> Şuraya baksana, tam da yerine geldik. Hadi biz de spora başlayalım. Spor salonunda anaokulundan arkadaşlarımız da var. Onlar da bizim gibi spor yapıyorlar. Arkadaşlar, bir saattir spor yapıyorsunuz. Nereden buluyorsunuz bu enerjiyi?
Okulda da yapıyoruz. Okulda da yapıyoruz, dışarıda da yapıyoruz, otlarda da yapıyoruz. Yemek de yiyoruz okulda.
Siz hepiniz aynı giyinmişsiniz. Niye öyle?
Hayır, aynı giyinmedik.
Evet.
Bunlar biz aynı, bunlar biz aynı, bunlar biz aynı, bunlar biz aynı, onlar biz aynı.
Bunlar biz aynı. 6 yaşta
6 yaştaki kızlarda da kırmızı.
Peki siz takım mısınız böyle?
Evet.
Anlatsanıza neler yapıyorsunuz burada?
Hareket. Bazı şeyler yapıyoruz. Baba da önemli. Okulda oyunlar oynuyoruz, yemek yiyoruz, jimnastik yapıyoruz bir de.
En çok hangi hareketi seviyorsun sen?
Spor.
<laughs> Sporda hangi hareketi seviyorsun?
Tembel. Ben de tembeli. Ben hepsini.
Sen hangisini?
Ben de hepsini. Ben de hepsini. Ben de hepsini.
Sen çok güzel takları atıyorsun.
Ben de.
Ne zamandan beri takla atıyorsun sen? O kadar oldu mu?
Evet. Benim de 30 oldu. Benimki de 100 oldu.
Çok seviyor musunuz sporu?
Evet. İki saat çalışıyoruz.
Spor ve hareket dolu bir günden sonra artık yollara koymanın vakti geldi. Ama önce gideyim de şöyle güzel bir dinleneyim. Görüşürüz.
Düş peşime de biraz tenis oynamaya ne dersin? Ben şu anda Trabzon'da Mehmet Akif Ersoy tesislerindeyim ve bu arkamda gördüğün tenis kortlarında birazdan Türkiye yarı final turnuvaları yapılacak. Hadi gel önce biraz turnuvayı izleyelim, sonra da kendi maçımızı yapalım. Sen nasıl başladın tenise?
Ben anaokulundayken benim bir arkadaşım vardı.
Anaokulundayken mi başladın?
Evet, anaokulunu bitirir bitirmez.
<laughs>
Arkadaşıma çok bağlıydım öyle. O ne yaparsa onu yapıyordum. Bir gün tenise başlayacaktı. Ben de başlamak istedim. Onunla birlikte yani tenise başlayayım dedim ben de. Birlikte tenise başladık.
Şimdi birlikte mi gidiyorsunuz turnuvalara?
Evet. Evet, bazen birlikte gidiyoruz, bazen ayrı.
Yani onun sayesinde tenise başladın ve Türkiye şampiyonluğuna kadar ilerledin. <laughs> Ne kadar güzelmiş abi.
Evet.
Şu anda burada bu arada turnuva oynanılıyor.
Evet.
Aslında çok da böyle sesli olmamamız, gürültü yapmamamız gerekiyor değil mi? Nasıl başlayacağız şimdi? Nasıl oynayacağız? Önce birazcık kurallarını anlat Yağmur.
Şimdi raketi önce böyle tutalım.
Şöyle tutuyorum.
Evet, böyle.
Tamam.
Elimizle şöyle.
Tamam.
Evet. Top yere vurduktan sonra havaya kalkıyor tabii. Ve <laughs>
<laughs> Top bir yere vurduktan sonra zıplıyor tabii haliyle. Evet.
yani evet.
<laughs>
Sonra pozisyonumuzu alıyoruz. Yan dönüyoruz.
Nasıl?
Bacaklarımızı biraz kırıyoruz. Kolumuz, raketi arkaya atıyoruz. Dönüp vuruyoruz.
Tamam, böyle yan dönmemiz gerekiyor birazcık top geldiğinde yani.
Evet. Top geldiğinde yan dönüyoruz. Vururken de böyle.
Tamam, hadi bakalım o zaman. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman. Tebrik ederim Yağmurcuğum.
Teşekkürler.
Kaça kaç oldu ben fark edemedim ıskalarımdan dolayı ama kaça kaç bitti.
Topları sayarsak buluruz daha doğrusu.
Topları benim şuradaki toplara bakarsak biz zaten. <laughs> Bayağı bütün toplar benim sahamda duruyor yani benim bölgemde. 1, 2, 11, 20, 21, 22, 26 Yağmur, 27, 28 ve son top. 28 sayı atmışsın yani, değil mi?
Evet.
28'e 3-4 falan herhalde benim. Ya da 0 mı?
<laughs> Bilmem ki.
Onu hesap edemedim.
Belki 2-3'tür.
2-3 olabilir belki arada. 28'e 2-3, tebrik ederim. Güzel bir sayı. Aynı zamanda bir Türkiye şampiyonuyla birlikteyim. Şimdi Yağmur Türkiye şampiyonu değil mi? Ondan da birazcık bahsedelim Yağmur.
Evet.
Yani ben boşu boşuna 28'e 3 yenilmedim. Zaten bir Türkiye şampiyonuyla tenis yaptın. Türkiye şampiyonu ne zaman oldun Yağmur?
Geçen hafta Ankara'ya gitmiştim.
Hı hı.
Orada kendi yaş gruplarımla maç yaptım. Zor.
Kaç maç yaptın?
Orada tam olarak 4 maç yaptım finalle birlikte.
Ne kadar sürüyor maçlar?
Saat olarak.
Evet.
Belli olmuyor. Eğer uzun bir maçsa 2-3 saat sürebiliyor yani. Bu bize bağlı bir şey.
Neye göre bağlı? Neye bağlı mesela?
Yani maçı çevirebilme durumumuza göre. Çevirirsek eğer maç uzar tabii ki. 3. sete uzar.
Tamam, size kalıyor yani sonuçta iş.
Evet, bize
Peki o zaman tebrik edelim Yağmur. Kaldıralım şöyle bir Türkiye şampiyonunun elini. <laughs> Tenis sadece iki kişi oynanan bir oyun değil. İstersen 2-2 takımlar kurup da 4 kişi olarak oynayabiliyorsun. Biz de Düş Peşime ekibinin takımını kurduk. Hadi Düş Peşime turnuvasına. Aha, gel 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 gel. <laughs> Evet, Süpürge Şov'a hoş geldiniz. İlk defa teniste süpürgeyle oynayan bir abi. Süperdi ya. <laughs> Tamam, maç bitti. Tebrikler. Tebrikler. Takım arkadaşlarım.
Konuşmadığım insanlar var, yürümediğimiz sokaklar, oynamadığımız oyunlar var, çıkmadığımız ağaçlar. Durum böyleyken düş peşime. Gel benimle eğlenmeye, düş peşime. Başka yol varsa sen söyle, düş peşime. Gel benimle öğrenmeye, düş peşime. Başka yol varsa sen söyle, söyle.